Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf ritmik sayma konusu ile ilgili bir adet test çözeceğiz. Bu testi ilkokul derslerim nokta com sitemizi ziyaret ederek online olarak kendiniz de çözebilirsiniz. Videomun açıklama bölümüne linki ekleyeceğim. Soru bir. İleriye doğru altışar ritmik sayarken kırk ikiden sonra hangi sayıyı söyleriz? A kırk beş, B kırk sekiz, C elli dört. Bu soruda ileriye doğru altışar ritmik sayarken kırk ikiden sonra hangi sayının geleceğini soruyor. Hemen altıdan başlayarak ileriye doğru ritmik sayalım. on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz. Bakın kırk ikiden sonra kaç gelmiş? kırk sekiz. kırk sekiz geldiği için de sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Soru iki. Yukarıdaki ritmik saymada verilmeyen sayı kaçtır? A otuz beş, B otuz altı, C kırk. Bu soruda bir tane ritmik sayma vermiş ve bu ritmik saymada verilmeyen sayıyı bulmamızı istemiş. Şimdi bu ritmik saymayı bir inceleyelim. Ritmik saymamız on dörtten başlamış, daha sonra yirmi bir, yirmi sekiz diye ilerlemiş. Şimdi on dörtten sonra kaç gelmiş? yirmi bir. Hemen sayalım. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Kaç eklenmiş? yedi eklenmiş bakın. yirmi birden sonra kaç gelmiş? yirmi sekiz. Kaç eklenmiş? yedi eklenmiş. Şimdi dolayısıyla yirmi sekizden sonra gelecek olan sayıya da yedi eklenmesi gerekir. yirmi sekizin üzerine yedi ekleyelim. yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş yapar. otuz beşin üzerine beş ekleyelim. Ne, otuz beşin üzerine yedi eklediğimizde de ne yapar? kırk iki yapar. Yani bu ritmik sayma ileriye doğru yedişer bir ritmik saymadır. Verilmeyen sayı da otuz beştir. otuz beş olduğu için de sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Soru üç. Aşağıdaki ileriye doğru sekizer ritmik saymalardan hangisi doğrudur? A. sekiz, on altı, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. B. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, otuz altı. C. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk. Bu soruda da İleriye doğru sekizer ritmik saymalardan hangisinin doğru olduğunu sormuş. A seçeneğinden bakalım. sekiz, sekizden sonra on altı gelmiş. sekizin üzerine sekiz eklediğimiz zaman on altı gelir, doğru. on altının üzerine sekiz eklediğimiz zaman yirmi dört gelir, doğru. yirmi dördün üzerine sekiz eklediğimizde ne yapar bakın yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. otuz iki gelmesi gerekirken araya kaç gelmiş? yirmi sekiz gelmiş. Yani sekiz artması gerekirken dört artmış. Dolayısıyla A seçeneğindeki sekizer ritmik sayma yanlıştır. B seçeneğine bakalım. sekiz, sekizden sonra on altı gelmiş. Doğru artmış. on altıdan sonra yirmi dört gelmiş. Bu da doğru bir şekilde artmış. yirmi dörtten sonra otuz iki gelmiş. Aynı şekilde bakın sekiz eklendiği için doğru. otuz ikiden sonra kaç gelmiş? otuz altı. Bakalım. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Bakın artı sekiz eklenmesi gerekirken dört eklenmiş. Dolayısıyla B seçeneğindeki sekizer ritmik sayma da yanlıştır. Son olarak C seçeneğindeki ritmik saymaya bakalım. sekiz, on altı doğru. on altıdan sonra yirmi dört gelmiş. Doğru. yirmi dörtten sonra otuz iki gelmiş. Bakın doğru. otuz ikiden sonra kırk gelmiş. Doğru. Dolayısıyla C seçeneğindeki sekizer ritmik sayma doğrudur. sekizer ritmik sayma doğru olduğu için C seçeneğindeki sorumuzun cevabı da C seçeneği olacaktır. Soru dört. İleriye doğru yedişer ritmik saymada yanlış yazılan sayı hangisidir? A kırk bir, B kırk dokuz, C elli altı. Bu soruda ileriye doğru yedişer ritmik sayma vermiş ve bu yedişer ritmik saymada yanlış yazılan sayıyı bulmamızı istemiş. Şimdi yirmi birden başladı. yirmi birin üzerine yedi ekleyelim. Ne yapar? yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekizin üzerine yedi ekleyelim. otuz beş. otuz beşin üzerine yedi ekleyelim. Bakın otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki. kırk ikinin üzerine yedi ekleyelim. kırk dokuz. kırk dokuzun üzerine yedi ekleyelim. elli altı yapar. Şimdi yirmi birden başlayarak ileriye doğru yedişer saydığımızda ritmik sayma Benim yazdığım şekilde olacaktır. Şimdi karşılaştıralım. yirmi birden yirmi sekize ilerlemiş, doğru. yirmi sekizden otuz beşe gelmiş, doğru. otuz beşten kırk bire gelmiş. Kontrol edelim. Bakın otuz beşten kırk bire değil kırk ikiye gelmesi lazım. Yani kırk bir sayısı yanlış yazılmıştır. Yanlış yazıldığı için de sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Soru beş. İleriye doğru sekizer ritmik sayarken altmış dört ile seksen arasında hangi sayıyı söyleriz? A altmış sekiz, B yetmiş iki, C yetmiş altı. Bu soruda ileriye doğru sekizer ritmik sayarken altmış dört ile seksen arasında hangi sayıyı söyleyeceğimizi bulmamızı istiyor. Şimdi bakalım altmış dört, seksen. Araya hangi sayının geleceğini bulmamız için ne yapmamız lazım? altmış dördün üzerine sekiz eklememiz lazım. Ekleyelim. altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki. yetmiş ikinin üzerine de sekiz eklediğimizde seksen yapar. Yani altmış dört ile seksen arasındaki sayı yetmiş iki olmalıdır. yetmiş iki olacağı için de sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Soru altı. İleriye doğru dokuzar ritmik sayarken yetmiş ikiden sonra hangi doğal sayı söylenir? A yetmiş sekiz, B seksen, C seksen bir. Bu soruda da ileriye doğru dokuzar ritmik sayarken yetmiş ikiden sonra hangi sayıyı söylememiz gerektiğini soruyor. Şimdi dokuzdan başlayarak ritmik sayalım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan. Şimdi soruda bize ne diyor? yetmiş ikiden sonra hangi sayının gelmesi gerektiğini soruyor. yetmiş ikiden sonra gelen sayı kaçtır? seksen bir. seksen bir geleceği için de sorumuzun cevabı C seçeneğidir.
Soru yedi. doksandan başlayarak geriye doğru altışar ritmik sayarken aşağıdaki sayılardan hangisini söylemeyiz? A yetmiş iki, B altmış dört, C altmış. Bu soruda doksandan başlayarak geriye doğru altışar ritmik sayarken aşağıdaki sayılardan hangisini söylemeyiz diyor. Hemen bakalım. doksan geriye doğru altı eksildiği, eksilttiğimizde ne yapar? seksen dört. seksen dörtten altı eksilttiğimizde yetmiş sekiz. yetmiş sekizden altı eksilttiğimiz zaman yetmiş iki. yetmiş ikiden altı eksilttiğimizde altmış altı. altmış altıdan altı eksilttiğimiz zaman altmış. Şimdi hangi sayıyı söylememiz gerektiğine bakalım. A seçeneğindeki yetmiş ikiyi söyledik mi? Söyledik. C seçeneğindeki altmışı söyledik mi? Söyledik. Geriye doğru ritmik sayarken hangisini söylemedik? B seçeneğindeki altmış dördü söylemedik. Söylemediğimiz için de sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Soru sekiz. sekizer ritmik sayarken otuz iki sayısından bir önce ve bir sonra gelecek olan sayılar hangileridir? A yirmi bir otuz altı, B yirmi dört otuz altı, C yirmi dört kırk. Bu soruda sekizer ritmik sayarken otuz iki sayısından bir önce ve bir sonra gelecek olan sayıların soruyor. Şimdi sekizden başlayarak ritmik sayalım. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk. Şimdi otuz ikiden bir önce gelen sayı kaç? yirmi dört. Bir sonra gelen sayı kaç? kırk. O zaman sorumuzun cevabı ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Soru dokuz. elli dörtten başlayarak geriye doğru altışar ritmik sayarken beşinci sırada hangi sayıyı söyleriz? A otuz, B otuz altı, C kırk iki. Bu soruda elli dörtten başlayarak geriye doğru ritmik altışar sayarken, altışar ritmik sayarken beşinci sırada hangi sayıyı söyleriz diyor. Şimdi birinci olarak elli dörtten başladık. elli dörtten altı eksilttiğimiz zaman ne yapar? kırk sekiz yapar. kırk sekizden altı eksilttiğimiz zaman kırk iki. kırk ikiden altı eksilttiğimiz zaman otuz altı. otuz altıdan altı eksilttiğimiz zaman otuz. Şimdi bize Beşinci sırada hangi sayıyı söyleriz diyor. Birinci olarak elli dördü söyledik. İkinci olarak kırk sekizi, üçüncü olarak kırk iki, dördüncü olarak otuz altıyı, beşinci olarak da otuz sayısını söyledik. otuz sayısını söylediğimiz için de sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Soru on. İleriye doğru yedişer ritmik sayarken elli altıdan sonra söylenen doğal sayıda kaç onluk kaç birlik vardır? A üç onluk altı birlik, B altı onluk beş birlik, C altı onluk üç birlik. Bu soruda ileriye doğru yedişer ritmik sayarken elli altıdan sonra gelecek olan sayıda kaç onluk kaç birlik olduğunu bulmamızı istiyor. Bu soru iki kısımdan oluşuyor aslında. Birinci kısım ileriye doğru yedişer ritmik sayarken elli altıdan sonra söylenecek olan sayıyı bulmak. Birinci kısmı yapalım. yediden başladık. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç. Bakın elli altıdan sonra hangi sayıyı söyledik biz? altmış üç. Sıra geldi ikinci kısma. İkinci kısımda ne yapacağız? altmış üç sayısında kaç onluk kaç birlik olduğunu bulacağız. altmış üç sayısında kaç onluk kaç birlik vardır? Hemen bakalım. Şöyle bir tablo çiziyoruz. Onluk, birlik. Sayımız kaç? altmış üç. altmış üç sayısında bakın üç birlik vardır. altı tane de onluk vardır. üç birlik altı onluk olduğu için de sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Evet sevgili çocuklar, üçüncü sınıf ritmik sayma konusu ile ilgili testimizi bitirdik. İlkokul derslerim kanalıma abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Tekrar hatırlatma adına ilkokul derslerim nokta com sitemizi ziyaret ederek bu testi online olarak çözebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.